Herkese merhaba. Evdeki Gurme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de çok sevdiğim çıtır tavuk yapacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan çok güzel bir tariftir. Basit malzemelerle çok lezzetli tavuk yapacağız. Ee, bir kiloya yakın tavuk baget kullanıyorum. bir su bardağına yakın süt, iki diş sarımsak, yarım limon kullanacağım. bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir çorba kaşığı yoğurt kullanacağım. Şimdi ilk öncelikle bir marinesini hazırlayalım. Sütü kaba boşaltıyorum. bir çorba kaşığı yoğurdu da ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce birbirine yedireceğim. Tavukları marinenin içine atmadan şu şekilde bıçakla delin her tarafını. Sosunu daha iyi çeksin. Her tarafını işlesin ve içi daha sulu sulu güzel bir tavuk elde edelim. Bu şekilde sosu daha iyi çekmesi için en az iki saat dinlendiriyoruz buzdolabında. Tavuklar için şimdi pane harcını da yapalım. bir su bardağı kadar un kullanıyorum. Bunun üçte biri kadar nişasta. iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ve karabiber. Buna isterseniz istediğiniz baharatı katabilirsiniz. İstediğiniz karışımı koyup bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben biraz daha klasik olsun diye çok fazla şu an baharat atmıyorum. Tavuklarım iki saat dinlendi. Şimdi bunları tekrar sosuna batırıyorum. İyice ıslanması için. Diğer elimle de unlu pane harcımıza buluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi paneliyoruz her tarafını. Tavuklarımız hazır. Şimdi kızgın yağda bunları kızartacağız. Ee, kalan unu da çok ıslatmadıysanız ayrı bir kaba alıp tekrar kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yağımızda tavuklarımızı kızartıyoruz. Tavuklarım pişti. Gördüğünüz gibi şu benim için ideal bir renk.
Tavuklar beklediği için ununu çekti. Bunu tekrar şu şekilde pane yapıp zaten o ıslaklığıyla tekrar yapışacaktır. Çıtır tavuğumuz pişti. Görüntüsü muhteşem gözüküyor. Bir de bunun çıtırlığına ve iç dokusunun sululuğuna bakalım. Nasıl olduğunu hep beraber görelim. Şöyle çıtırlığı gayet iyi gözüküyor. Şimdi bir tane ısırık alıp tadına bakıyorum. Bir de çıtırlığını kontrol ederiz hem. O bütün koyduğumuz baharatların tadı çok güzel bir şekilde geliyor. Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu. Çok güzel bir tavuk elde ettik. Yapan herkese afiyet olsun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.